Merhaba arkadaşlar. Bugün 5. dersimiz için örnek uygulama yapacağız. Derste verdiğim bilgileri uygulamalara pekiştireceğiz arkadaşlar. Hemen açalım programımızı. Programımızı açtık arkadaşlar. Değişken sabit, veri türleri ve convert hakkında şimdi uygulamamızı yapalım. Toolbox'ımızı aldık buraya. Bir buton, bir de text box koyalım. Text box'a yazılan bir veriyi mesela arkadaşlar 2 ile çarptıran bir uygulama yapalım mesela ilk önce. Ne yapacağız şimdi arkadaşlar? Text box'a adam bir sayı girecek. Biz bu sayıyı 2 ile çarpıp yazdıracağız arkadaşlar. Şimdi mesela text box'a girilen sayı için bir string değişken oluşturmamız gerekiyor. String tb sayısı dediğimizde buna şimdi hangi değeri atayacağız arkadaşlar? Textbox 1'in text'ini atayacağız. Textbox 1.text.
Evet.
Bunu buraya atadıktan sonra arkadaşlar şu an <clears throat> TB sayısı değişkenimizde textbox 1'in text'i var arkadaşlar. Ama diyeceksiniz ki derste string türünde bir veriyi muhakkak çift tırnak içinde yazın demiştiniz. Fakat arkadaşlar bu şekilde formumuzdaki bir elemanı yönlendirirken bu işlemi yapmıyoruz. Şimdi ikisinin farkını anlamak için daha iyi şöyle anlatayım. Eğer bunu çift tırnak içine alırsanız arkadaşlar TB sayısı değişkenimizin içinde bu yazacaktır arkadaşlar. Yani tırnak içindeki ifade aynen gelecektir. Ama eğer çift tırnağı kaldırırsam ben textbox 1'in text'inde ne varsa buraya bu gelecektir arkadaşlar. Bunu daha iyi anlamak için bu şekilde bir örnek yapalım. Buraya da mesela TB sayısını yazsın. Textbox 1'in text'ini bize gösterecek şu anda. Yani textbox'ta ne yazıyorsa onu bize gösterecek message box ile. Mesela ben buraya A yazdım. Tıkladığımda bana A yazdı arkadaşlar. B yazdım. AB yazdı. 3 yazdım. AB 3 yazdı. Yani buraya ne yazarsam bunu bana gösterir. Ama ki eğer ben çift tırnak koyar isem buraya, programı debug edersem şu anda, ben buraya ne yazarsam yazayım bana textbox 1.text yazacaktır. Gördüğünüz gibi. Burada ne yazdığı hiç önemli değil. Tırnak içindeki ifadeyi aynen bana aktarır arkadaşlar. Bunun anlaşıldığını varsayıyorum. Daha sonra ne demiştik? Textbox'taki sayıyı 2 ile çarpan ifadeyi yazalım şimdi de. Şimdi artık arkadaşlar, sayı türünde 2 ile çarpma işlemi yapacağımız için string türündeki ifadeyi kullanamayız. Bunun için float, double ya da int türünde ifadeler kullanmam gerekiyor. Tam sayı olduğu için ben integer türünde tanımlıyorum. Sayı diyorum. Bu sayıyı şu anda sayı değişkenini tanımladım. Şimdi buna değer atayacağım. Bunun değeri textbox 1'in text'i olacak, değil mi arkadaşlar? Yani textbox 1'de ne yazıyorsa arkadaşlar bu olacak. Fakat şu anda hata alacağım ben. Diyor ki cannot implicitly convert type string to int. Yani type mismatch. Yani tip uyuşmazlığı arkadaşlar. String veri ile int veriyi işlem yapmaya çalışıyorsun diyor. Sana burada uyarıyor. Bu hatayı aldığımızda arkadaşlar muhakkak eşitliğin sağındaki veri türünü soldaki veri türüne eşlememiz lazım arkadaşlar. Yani veri türleri birbirini tutmuyor. Soldaki veri tipi int olduğu için sağdaki veri tipinde int yapmam lazım. Bunu dersimizde göstermiştim. Convert ile arkadaşlar. Türden türe convert altında göstermiştim bunu. Bu text yazısı şu anda string veri tipinde bir ifade. Burada belirtiyor zaten. Bunu integer'ı çevirmek için başına convert ekliyorum arkadaşlar. Convert to int 32 dedim. 16 da yapabilirim. Hiç fark etmez. Bunu tırnak içine, parantez içine almam gerekiyor. Parantez içine aldığımda şu anda bu text'i integer tipindeki bir veriye atadı. Artık bununla herhangi bir matematiksel işlemi yapabilirim. Sayı değişkenini bize yazsın arkadaşlar mesela. Dediğimizde burada tekrar hata alacağız. Çünkü arkadaşlar message box'ın içinde muhakkak string bir değişken olmalıdır. Bu sayı değişkenimiz şu anda bizim gördüğünüz gibi integer. Bunu da string'e çevirmemiz gerekiyor. Bunun iki yöntemi var arkadaşlar. Bildiğimiz yöntemi convert ile convert to string, değil mi? Bu şekilde. Bunu tırnak içine aldığımızda şu anda hata vermeyecektir bize. Bir çalıştıralım mesela. Şu anda ben buraya 3 yazarsam mesela bana 3 yazacaktır. 4 yazarsam 4. Şu anda arkadaşlar bu karakteri desteklemez. Yani A, B, C gibi karakterleri desteklemez. Çünkü integer türünde bir veriye atadım ben bunu. Eğer karakter türünde bir veri girersem program sırasında hata oluşacaktır. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu anda program hatası oluştu ve yönlendiriyor beni ilgili satıra. Input string wasn't in correct format dedi. Yani gelen veri yanlış formatta olduğunu söylüyor bize arkadaşlar. Çünkü integer değerinde bir veri tanımlamıştık.
Bu şekilde arkadaşlar. Bunu matematiksel olarak bize atadı şu anda. Yani buraya 34 yazdığımda bana 34 geliyor ve bu 34 bilgisayarın matematiksel işlem yapabileceği şekilde ayarlandı şu anda. Ben bu ifadeyi 2 ile çarpıp yazmak istiyorum. Çarpı 2 yazıyorum arkadaşlar. Çok basit bir şekilde. Mesela 2 yazarsam şu an bana 4 yazacaktır. Bu 3 yazdığımda 6 gördüğünüz gibi. Convert to string kullanımı bu şekilde arkadaşlar. Hangi veriyi string'i çevireceksem bu şekilde yapabiliyorum. İkinci bir kullanımı ise arkadaşlar, şurayı silelim mesela. Sayı değişkenini göstereceğim. Sayı değişkeni şu anda integer tipinde. Ben bunu message box'ta kullanacağım için string türüne çevirmem gerekiyor. Nokta dedikten sonra arkadaşlar zaten 6 tane kod çıkıyor karşıma. Buradan toString yapısını da kullanabilirim. ToString'i seçip tırnak açıp kapıyoruz arkadaşlar. Parantezlerimizi açıp kapadık. Bu parantezler önemli arkadaşlar. String türünün parametreleridir. Bunları daha sonra göreceğiz. Metotların aşırı yüklenmesi adı altında. Daha sonra göstereceğim bunu. Bu parantezler olmazsa olmaz arkadaşlar. ToString dedikten sonra parantez açıp kapıyoruz. İçine hiçbir şey yazmamıza gerek yok. Şu an integer türündeki sayı değişkenimi string türüne atadı arkadaşlar. Bu da aynı convert'le aynı şekilde hiçbir farkı yok arkadaşlar. 3 dediğimde gördüğünüz gibi gelecektir. 5 dediğimde gelecektir. Peki bunu 2 ile çarpıp yapalım. Tamam arkadaşlar, onu da yapalım. Buradan sayı çarpı 2 yaparsam olmayacaktır arkadaşlar. O yüzden bunu düzenlemem gerekiyor biraz daha. Sayı çarpı 2 dedikten sonra arkadaşlar ben bunu parantez içine alıyorum. Şu anda sayı çarpı 2 parantez içindeki ifade benim integer türünde değişkenim değil mi? Bundan sonra nokta koyup toString yaptığımda şu anda arkadaşlar çalışacaktır. Şu an iki katını verecektir bana sayının. 6. Gördüğünüz gibi. 7 girdiğimde 14. Bu şekilde arkadaşlar. Hangi sayıyı girersem gireyim integer'ın desteklediği sayıya kadar 32.000 küsüre kadar bir sayıyı destekliyordu arkadaşlar bu. Çok fazla büyük sayıları desteklemez. Yani uzay araştırması yapan bir insan bu verileri kullanmamalı. Bunun için daha gelişmiş olan türleri kullanmalı mesela. Real türünde veriler girilebilir mesela. Bundan büyük. Bu şekilde arkadaşlar. Başka mesela ne örnek yapabiliriz? Değişkenler ve sabitler dedik arkadaşlar. Veri türleri türden türe convert.
Bu şekilde yaptık arkadaşlar. String atamalarımızı integer'dan bir string'e değiştirdik. Bir de string'den integer'a değiştirme görelim. String türünde bir ifadem olsun benim. İçeri ismi ABC değişkenimin. Bunun içinde de çift tırnak açıyorum. Mesela 45 yazsın. Şu anda bununla matematiksel işlem yapamıyordum ben. Bununla matematiksel işlem yapabilmek için arkadaşlar bunu integer türüne ya da float ya da double türüne çevirmem gerekiyor. Bunun için ise aynı komutları yapabilirim. Mesela message box'ın içinde göstersin bunu. Ya da message box'ta göstermeden önce şöyle yapalım. Bunu ben çevireyim arkadaşlar ilk önce. Convert to int 32 olsun mesela. ABC değişkenini şu anda bilgisayarın anlayacağı matematik diline çevirdik şu anda. Integer tam sayı türünde şu anda. Bununla artık matematiksel işlem yaptırabilirim ben. Artık ABC değişkenim integer türünde olduğu için bunu da farklı bir değişkene atıyorum arkadaşlar. Integer tipindeki dönüşmüş ismi altında bir değişkene atadım arkadaşlar. Daha sonra message box'ta bu değeri göstersin bana mesela. Dönüşmüş. Arkadaşlar bunu string'e çevirmem gerektiği için toString yaptım. Bakalım ne olacak arkadaşlar. Tıkladığımda direkt bana 45 yazacak. Hiç değişmez bu arkadaşlar. Buradaki veriye de bakmaz. Çünkü oradaki veri hiçbir şekilde çektirmedim ben. 45'i direkt yazdır dedim kendi kendime. Şu aradaki işlem kaybolmuş oldu yani adeta. Ben bu ifadeyi kaldırsam da hata verir. Çünkü dönüşmüşü tanımayacak o zaman. Peki matematiksel bir işlem yaptıralım mesela. Mesela string integer türünde bir ifade tanımlayayım ben. Sonuç diyelim buna da. Bu da dönüşmüş sayısını 4 ile çarpan bir değişken olsun. Arkadaşlar şimdi string türünde veri girdim. Bunu 4 ile çarpıp ekrana yazdıracağım message box'a. O zaman direkt sonuç toString yapıyorum arkadaşlar. Çünkü integer türünde bir ifade. 45 4 ile çarpıp ekrana yazdıracak. Gördüğünüz gibi 180 arkadaşlar. Peki message box'a girdiğim ifadeyi 2 ile çarpıp ekrana yazdıran ifadeyi nasıl yaptıracağım mesela? O zaman string değişkenimi text box'tan aldırıp bu işlemleri yaptırdığımda işlemim tamamlanmış olacak. Text box'tan alacağım için çift tırnakları da sildim. Textbox 1.text dediğimde 2 ile çarpan ifadeyi bulmak için 2'ye çevirdim. Buraya 4 girdiğimde arkadaşlar 4 çarpı 2 8 şeklinde bunu da yapmış olduk arkadaşlar. Bu örnek uygulamamız bu kadardı arkadaşlar. Fakat şöyle bir şey var. Sabitleri belirtmeyi unutmuştum ben geçen dersimin anlatımı kısmında. Sabitleri de burada hemen çok kısa bir şekilde anlatıp bu dersimi bitirmek istiyorum. Arkadaşlar sabitler değişkenlerden farklı olarak const ile tanımlanır. İngilizce'de constant'tan geliyor, yani sabit, constant. Başına const yazıp herhangi bir değişkeni istediğim şekilde tanımlayabiliyorum tekrar. Şimdi aynı normal bir değişken tanımlıyormuş gibi gireceğim. Türünü gireceğim ilk önce. String türünde bir ifade olsun. İsmi de A olsun mesela. Bu şekilde tanımladıktan sonra arkadaşlar buna bir değer atamam gerekiyor benim. İçeriğinde mesela Ahmet olsun. Dediğimde arkadaşlar şu anda sabit değerim atanmış oldu arkadaşlar. Yani mesela bu nerede kullanılır? Pi sayısı var mesela. Çemberin alanını ya da çevresini hesaplayan bir program yazıyoruz diyelim. Burada pi sayısını çoklukla kullanacağız mesela, değil mi arkadaşlar? O zaman sürekli pi sayısını uzun uzun girmektense bir kere sabit tanımlayıp daha sonra bu sabiti kullanmak daha kolay olacaktır. Mesela virgüllü olduğu için float olarak tanımlayalım. İsmine de pi diyelim. Buna değer atayalım. 3.14.159 sayısı arkadaşlar işimizi görecektir. Daha sonra ben pi dediğimde arkadaşlar burada 3.14.159 sayısını bana getirecektir arkadaşlar. Dikkat ettiyseniz az önce float yaptığımda hata verdi. Neden arkadaşlar? Çünkü bir literal tip uyuşmazlığı oldu. Double'ı float'a çevirmedi. Gördüğünüz gibi bunu tekrar double'a çeviriyoruz. Bu şekilde arkadaşlar kullanabiliriz. Mesela ben ondan sonra message box'ın içinde p'yi ekrana yazdır dediğimde double türünde bir ifade olduğu için string'e çevirmeyi unutmuyorum. 3.14.159 yazmasını bekliyorum ben şu anda bastığımda. Evet, gerçekten de 3.14.159 yazdı. Constant tanımı çok küçük, basit ve arkadaşlar ayrıntı. Bu kadar basit sabitleri de tanımlamayı gördükten sonra bu dersimi sonlandırıyorum. İyi çalışmalar arkadaşlar.